Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu dersimizde superlatives konusunu işleyeceğiz. Superlatives, super kelimesinden gelmektedir. Yani süper olan, üstün olan anlamına gelir. Bu yüzden bu sıfatlara üstünlük bildiren sıfatlar da denir. Superlative konusunda bizim işimiz sadece sıfat olan kelimelerledir. Sıfat, bir insanı, eşyayı ya da hayvanı niteleyen, betimleyen, anlatan kelime gruplarına denir. Eğer comparative konusunu çalışmak istiyorsanız yukarıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Haydi dersimize başlayalım. Superlative'in Türkçe karşılığı endir. En güzel, en çalışkan, en çirkin gibi anlamlara gelen ifadelerdeki en kelimesinin karşılığıdır. Superlative konusu üstünlük bildirir ve bir karşılaştırma yapar. Yani bir kişinin, bir nesnenin veya hayvanın diğer bütün şeylerle kıyasla ne kadar üstün olduğunu gösterir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, superlative yaptığımız kişi bir toplulukla ya da bir çoğunlukla kıyaslanması gerekiyor. Yani siz bir kişiyi ya da bir eşyayı bütün diğer eşyalara, bütün diğer kişilerle kıyaslama yapmanız gerekiyor. En önemli noktası budur. Şimdi nasıl yapıldığını ve kurallarına göz atalım. Superlative yapmak için öncelikle bir heceli sıfatlarla başlayacağız. Buradaki heceden kasıt kelimenin ağızdan çıkarken kısa bir şekilde bir kere de telaffuz edilmesidir. İngilizce'deki hece sayısıyla Türkçedeki hece sayısı birbirini tutmaz. Bu yüzden kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Tekrar belirtmek gerekirse İngilizce'de heceden kastettikleri şey kelimenin okunuşudur. Yani ağızdan bir kere çıkarak bir kere telaffuz edilmesidir. Bunlar kısa denilen sıfatlardır. Eğer bir heceli kısa bir sıfatı superlative yapıp en anlamı vereceksek şu şekilde yapmalıyız. Kelimenin önüne the yazarız. Ardından gördüğünüz kırmızı noktalı yere kelimenin kendisini yazdıktan sonra kelimenin sonuna s takısını ekleriz. Örneğin the fastest. Fast, hızlı anlamına gelen bir sıfattır. Kelimenin önüne the yazarız. Ardından fast, hızlı kelimesinin kendisini yazdıktan sonra sonuna s takısını ekleriz. Şimdi bunu cümle içerisinde görelim. Merve is the tallest girl in her class. Merve sınıfındaki en uzun kızdır. Gördüğünüz gibi uzun sıfatını en uzun yapmak için kelimenin önüne the yazarız. Sonra uzun anlamına gelen tall kelimesini yazdıktan sonra kelimenin sonuna s takısını ekleriz. Cheetah is the fastest animal in the world. Çita dünyadaki en hızlı hayvandır. Fast, hızlı anlamına gelir. Eğer bu sıfatı en hızlı yapacaksak kelimenin önüne the ekini yazar, ardından kelimenin kendisini yazdıktan sonra s takısını ekleriz.
Ali is the richest man in the company. Ali şirketteki en zengin adamdır. Rich, zengin kelimesini en zengin yapmak için başına the ekleriz, sonuna ise s takısını ekleriz. This is the cheapest bag in the store. Bu dükkandaki en ucuz çantaydı. Cheap, ucuz anlamına gelen bir sıfattır. Kısa tek heceli bir sıfat olduğu için en ucuz anlamı katmak için kelimenin başına the, sonuna ise s takısını ekleriz. Everest is the highest mountain in the world. Everest dünyadaki en yüksek dağdır. High, yüksek anlamına gelen bir sıfattır. En yüksek yapmak için başına the yazarız, sonuna ise est yazarız. Superlative adjective'lerde yani üstünlük bildiren sıfatlarda tek heceli olan kelimelerin bazı kuralları vardır. Bu ufak tefek kurallara birlikte göz atalım. Eğer bir sıfatın sonu Y harfiyle bitiyorsa, kelimenin başına the yazdıktan sonra kırmızı noktalı yere kelimenin kendisini yazarız. Y harfi düşer, I harfine dönüşür ve ardından S takısını yazarız. Burada dikkat etmeniz gereken şey Y harfinin gidip yerine I harfinin gelmesidir. Örneğin, the happiest. Happy, mutlu anlamına gelir ve sonu Y harfiyle biter. Eğer bunu en mutlu yapacaksak kelimenin başına the yazarız. Daha sonra happy, mutlu kelimesini yazarken i harfi yazarız Y yerine, ardından S takısını yazarız. Şimdi bunları cümle içerisinde görelim. Esin is the prettiest girl in the school. Esin okuldaki en hoş kızdır. Pretty, hoş anlamına gelen bir sıfattır. Eğer bunu en hoş yapacaksak başına the yazar, ardından kelimenin sonundaki Y harfini yazmaz, yerine i harfi yazarız. Daha sonra S takısını ekleriz. Emre is the busiest man in the company. Emre şirketteki en meşgul kişidir. Eğer busy, meşgul kelimesini en meşgul yapmak istiyorsanız başına the yazarsınız. Ardından kelimenin kendisini yazarken Y harfini yazmaz, yerine i harfini yazarsınız. Daha sonra S takısını eklersiniz. This is the funniest clown I have ever seen. Bu gördüğüm en eğlenceli palyaço. Funny, eğlenceli demektir. Eğer en eğlenceli yapmak istiyorsak the ekledikten sonra kelimenin sonundaki Y harfine dikkat etmelisiniz. Çünkü Y düşecek, yerine I harfi yazdıktan sonra S takısını ekleyeceğiz. Cümlenin sonunda yazan I have ever seen bugüne kadar gördüğüm anlamı katar. Enes is the laziest student in the class. Enes sınıftaki en tembel öğrencidir. Lazy, tembel anlamına gelir ve sonu Y harfiyle biter. Bu yüzden Y harfini düşürür, yerine I harfini yazarız.
Diğer bir kural ise şudur. Eğer sıfat üç harften oluşuyorsa ve bu harfler ünsüz, ünlü ve ünsüz harflerden oluşuyorsa kelimenin sonundaki ünsüz iki kere yazılır. Bu size matematik problemi gibi karışık gelebilir ama örnekleri çözdüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Dikkat etmeniz gereken şey bu sıfatın üç tane harften oluşması. iki, dört ya da daha fazlası ya da daha azı kabul edilmez. Sadece üç harften oluşacak. Örneğin sad, üzgün anlamına gelen bir sıfattır. Sad kelimesi gördüğünüz gibi üç harften oluşmaktadır. Baştaki S harfi ünsüz, ortadaki A harfi ünlü ve sondaki D harfi ünsüzdür. Yani bu kuralımıza uygun bir sıfattır. Bu yüzden bu sıfatı en üzgün yapacaksak the saddest olarak yazarız. Sad kelimesini yazdıktan sonra sonundaki D harfini ikinci kez yazar, ardından S takısını ekleriz. Örneğin, Ahmet is the fattest man I have ever seen. Ahmet benim gördüğüm en kilolu adamdır. Fat, şişman anlamına gelen bir sıfattır. Bu sıfat üç harften oluşmaktadır. F harfi ünsüz, A harfi ünlü, T harfi ünsüzdür. Bu yüzden sonundaki T harfini bir daha yazdıktan sonra S takısını ekleriz. Başına da the yazmayı unutmuyoruz. İstanbul is the biggest metropole city. İstanbul en büyük metropol şehirdir. Big, büyük anlamına gelir. B harfi ünsüz, İ harfi ünlü, G harfi ünsüzdür. Bu yüzden sondaki G harfini bir daha yazdıktan sonra S takısını ekleriz. Summer is the hottest season. Yaz en sıcak mevsimdir. Hot, sıcak anlamına gelir. Üç harften oluşmuştur ve bu kurala uygundur. Bu yüzden sonundaki T harfini bir daha yazdıktan sonra S takısını ekleriz. Diğer bir kural ise şudur. Eğer sıfatın kendisinde E harfi bulunuyorsa, zaten sıfatın içerisinde yani E harfi varsa bu kelimeye S takısını eklerken iki kere E yazmamıza gerek yoktur. Örneğin, nice, hoş anlamına gelen bir sıfattır. Gördüğünüz gibi nice kelimesinin sonunda zaten E harfi bulunmaktadır. Bu yüzden buna S takısı eklerken the nicest, yani sadece bir tane E harfiyle yazarız. Şu şekilde olması doğru değildir. Nice yazdıktan sonra bir daha S eklememiz yanlıştır. Yani iki tane E harfinin yan yana olmaması gerekiyor. Bu kuralda dikkat etmeniz gereken şey kelimede iki tane ünlü harf olacak. Yani burada I ve E harfleri iki tane ünlü harfi oluşturur. Ve bu kelimelerin sonu E harfiyle biterse ikinci kez E harfi yazmak durumunda değilsiniz. Örneğin, Konya is the largest city in Turkey. Konya Türkiye'deki en geniş şehirdir. Large, geniş anlamına gelir ve kelimenin sonunda zaten E harfi vardır. Dikkat ederseniz iki tane ünlü harf tek bulunmaktadır. Yani A ve E harfi vardır kelimenin içerisinde. Bu yüzden bu kurala uygundur. Bunu yazarken S takısı eklerken sadece S yazmanız yeterlidir. Sonundaki E harfini silebilirsiniz. Çünkü iki tane E harfi yan yana bulunmaz.
SpongeBob is the bravest person. Sünger Bob en cesur kişidir. Brave, cesur anlamına gelir. Kelimenin içerisinde iki tane ünlü harf bulunmaktadır ve kelimenin sonundaki ünlü harf E harfiyle bitmektedir. Bu yüzden bu kelimeyi yazarken sonundaki E harfini sildikten sonra S takısını yazarız. The bravest, en cesur olur. İkinci ana kural şudur. Eğer superlative yapacağımız sıfat ikiden fazla heceden oluşuyorsa, yani içerisinde bir sürü ünlü harf varsa ve okunurken birden fazla heceyle telaffuz edip okuyorsak bunlara uzun sıfatlar denir. Ve eğer superlative yapacağımız sıfat uzun bir sıfatsa şu şekilde yapmalıyız. Kelimenin başına the most yazdıktan sonra noktalı yere kelimenin kendisini yazarız. Burada sıfata herhangi bir ek eklemek zorunda değilsiniz. Sadece sıfatın önüne the most yazarsınız. Örneğin, the most hardworking, en çalışkan. Hardworking çalışkan anlamına gelir. Bunu en çalışkan yapacaksak the most hardworking olarak yazarız. Şimdi cümle içinde görelim. This chair is the most comfortable chair. Bu en rahat sandalyedir. Comfortable, rahat anlamına gelen bir sıfattır. Eğer bunu en rahat yapacaksak başına the most eklemeliyiz. Çünkü gördüğünüz gibi comfortable sıfatı telaffuz edilirken birden fazla heceyle telaffuz edilir ve içerisinde bir sürü ünlü harf bulunur. The most comfortable, en rahat. He is the most intelligent boy in the class. O sınıftaki en zeki çocuktur. Intelligent, içerisinde birçok ünlü harf bulundurduğu için ve telaffuz ederken birden fazla heceyle telaffuz edildiği için başına the most alır. The most intelligent. Wonder Woman is the most powerful character in the movie. Wonder Woman filmdeki en güçlü karakterdir. Powerful, güçlü anlamına gelir. Ve gördüğünüz gibi içinde birçok ünlü harf bulunmaktadır. Bu yüzden en güçlü yapacaksak onu başına the most eklemeliyiz. The most powerful, en güçlü. English is the most boring lesson in the school. İngilizce okuldaki en sıkıcı derstir. Boring, sıkıcı anlamına gelir. Eğer bunu en sıkıcı yapacaksak başına the most eklemeliyiz. The most boring, en sıkıcı. Gördüğünüz gibi bu sıfatta da iki tane hece bulunmaktadır. Yani telaffuz edilirken boring olarak telaffuz edilir. Yani ağzımızdan iki hece çıkar. Bu yüzden uzun bir sıfat yerine geçer. Üçüncü önemli ana kural ise düzensiz sıfatlardır. Bu sıfatlar adlar üstünde düzensizdirler. Yani hiçbir kurala uymazlar. Ne uzun heceli olarak değerlendirirler ne de kısa heceli olarak. Tüm kurallara baş kaldırırlar. Bunları ezberlemeniz gerekiyor çünkü bunları olduğu gibi yazarız. Ve bunlar çok fazla değiller. beş altı tane sıfattan oluşurlar. Şimdi bunlara bakalım.
Good, iyi anlamına gelen sıfattır. Eğer bunu en iyi yapacaksanız bunu the best olarak yazarsınız. Bad, kötü anlamına gelir. Eğer en kötü yazmak istiyorsanız the worst olarak yazarsınız. Little, az anlamına gelir. En az yazarken the least olarak yazarsınız. Much, çok anlamına gelir. Eğer en çok, en fazla yazacaksanız the most olarak yazmanız gerekir. Far, uzak anlamına gelir. En uzak yazacaksanız the furthest. Şimdi bunları cümle içerisinde görelim. Örneğin, Melissa is the best friend for me. Melissa benim için en iyi arkadaştır. Good, iyi anlamına gelir. Eğer good'u en iyi yazacaksak the best olarak yazmalıyız. Dediğim gibi bu sıfatları ezberlemek zorundasınız. Başka yolu yok bunların. China is the furthest country. Çin en uzak ülkedir. Far, uzak anlamına gelir. Eğer bunu en uzak yapacaksanız the furthest olarak yazmalısınız. Her voice is the worst voice. Onun sesi en kötü sestir. Bad, kötü anlamına gelir. Eğer en kötü yapacaksak the worst olarak yazmalıyız. Gördüğünüz gibi bunlar birkaç tane sıfattırlar. Bunları ezberlemeniz yeterlidir. En çok sorulanı iyi ve kötüdür. Yani good ve bad sıfatlarıdır. Exercises, alıştırmalar demektir. Konuyla ilgili alıştırma çözerek öğrendiklerimizi pekiştirelim. Birinci cümleyi okuyorum. Messi is blah blah footballer in the world. Parantez içerisinde popular yani ünlü sıfatı bulunmaktadır. Messi dünyadaki en ünlü futbolcudur diyeceğiz. Parantez içerisindeki popular birden fazla ünlü harften oluştuğu için ve okunurken birçok heceyle okuduğumuz için bu kelimenin başına the most yazdıktan sonra popular yazarız. Messi is the most popular footballer in the world. İkinci cümle. The Nile is blah blah river in the world. Parantez içerisinde long, uzun sıfatı bulunmaktadır. Nil Nehri dünyadaki en uzun nehirdir. Gördüğünüz gibi long sıfatı bir tane ünlü harf barındırmaktadır. Yani tek heceyle okunan kısa bir sıfattır. Bu yüzden bu sıfatı en uzun yaparken, yani superlative yaparken başına the yazdıktan sonra kelimenin kendisini long'u yazarız, ardından s takısını ekleriz. The longest river. Good health is blah blah thing in life. Parantez içerisinde important, önemli sıfatı bulunmaktadır. İyi sağlık hayattaki en önemli şeydir. Important gördüğünüz gibi birçok hece barındıran bir sıfattır. Birçok ünlü harf bulunmaktadır. Bunu en önemli yapacaksak başına the most yazdıktan sonra important yazarız. The most, the most important thing.
Jane was blah blah girl at the party. Parantez içerisinde beautiful, güzel sıfatı bulunmaktadır. Jane partideki en güzel kızdır. Beautiful kelimesinde gördüğünüz gibi birçok ünlü harf bulunmaktadır. Ve okuduğumuzda birçok heceyle okuruz. Bu yüzden bu kelimenin başına the most yazdıktan sonra beautiful kelimesini yazarız. The most beautiful girl. Ağrı is blah blah mountain in Turkey. Parantez içerisinde high, yüksek sıfatı bulunmaktadır. Ağrı Türkiye'deki en yüksek dağdır. High sıfatında bir tane hece bulunmaktadır ve tek heceyle telaffuz ettiğimiz için bunu en yüksek yapacaksak the highest olarak yazarız. She is blah blah teacher I have ever had. Parantez içerisinde good, iyi sıfatı bulunmaktadır. O benim sahip olduğum en iyi öğretmendir. Good sıfatını hatırlarsanız düzensiz bir sıfattı. Bu yüzden iyi sıfatını en iyi yapacaksak düzensiz olarak the best olarak yazarız. Kısaca özetlemek gerekirse superlative en anlamı katan bir karşılaştırmadır. Bir kişiyi, bir kişiyi, eşyayı ya da hayvanı birçok şeyle kıyaslarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.